Evet, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sağlık işletmeleri ve sağlık çalışanları için insan vücudunun bölümlerini ve parçalarını İngilizce olarak seslendireceğiz. Dilerseniz başlayabiliriz. How is your health? Sağlığın nasıl? Parts of the body, vücudun parçaları. Head, kafa. Eyes, gözler. Nose, burun. Ear, kulak. Mouth, ağız. Neck, boyun. Shoulder, omuz. Arm, kol. Elbow, dirsek. Wrist, bilek. Hand, el. Finger, parmak. Thumb, baş parmak. Stomach, karın. Waist, bel. Back, sırt. Hip, kalça. Leg, bacak. Thigh, uyluk. Knee, diz. Shin, incik. Calf, baldır. Ankle, bilek. Foot, ayak. Toe, ayak parmağı. Evet, görmüş olduğunuz liste insan vücudunun bölümlerini İngilizce olarak seslendirdik. Şimdi tekrarlarsak: head, kafa, eyes, gözler, nose, burun, ear, kulak, mouth, ağız, neck, boyun, shoulder, omuz, arm, kol, elbow, dirsek, wrist, bilek, hand, el, finger, parmak, thumb, baş parmak, stomach, karın, waist, bel, back, sırt, hip, kalça, leg, bacak, thigh, uyluk, knee, diz, shin, incik, calf, baldır, ankle, bilek, foot, ayak ve toe, ayak parmağı. Evet, sağlık işletmeleri ve çalışanları için seslendirdiğimiz insan vücudu ve parçalarını dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz.